<clears throat> Evet arkadaşlar, merhabalar. Benim adım Göktuğ. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'a 2025 modu, yani nasıl desem, ben bir sürü modlar indirdim. Sadece kar modu değil. Birkaç tane modlar indirdim. Şurada defterime not aldım. Burada size yaptığım modları göstereceğim. Başlayalım. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Mesela bu şekil evde bir bilgisayar var. Bunu anlayamadım. Ondan sonra evin içinde yılbaşı ağacı. Ondan sonra bakın şöyle M4'e böyle Christmas plugin'i yükledim. Çok güzel. Çıkalım. Şu telefona bir cevap verelim. Evet. Şimdi şöyle evin içi ortasında, evin demişim, Grove Street'in ortasında bir tane ağaç var. Ama bu ağacı çözemedim ben. Yani nasıl bir şey bu? Anlayamadım. Bunun yapımında mı hata vardı bilmiyorum ama yüklediğim modda böyle gözükmüyordu. Böyle çam ağacı vardı. Hayır telefonuna. Yüklediğim modda böyle gözükmüyordu. Bir de şunda bir şey fark ettim. Önüne geldiğim zaman space'e bastığım zaman, dur olmadı. Bu ne lan? Neyse bak. Buraya bir yere gel. Ha bak. Space'e bastığım zaman böyle boş bir ekran gözüküyor solda. Alt yukarı aşağı yaktığım zaman oklarla herhangi bir şeye shift'e bastığım zaman shift, neyse işte aynı. Shift'e bastığım zaman bir şeyler yiyor. Anlayamadım. Ha bakın bak. Pizza yiyor. Bazen bira içiyor. Bazen hamburger yiyor. Bunun olayı ne anlayamadım ben. Bak burada ev şeyleri var. Pek bu ne mesela? Neyse. Burada insanlar böyle geziniyor. Dans ediyor. Burada bakın detaylar mesela. Bu detaylar falan yok. Arabanın. Ama arabanın nedense arabaların üstüne kar tutma modunu bulamadım. Bu detaylar falan çok iyi. Şöyle bir şey. Bu arabaya binebiliyorsun ama nedense şu arabaya binemiyorsun bak. Bu şerefsiz Sedan Alpanno'nun, yani şerefsiz demeyeyim, bu benim kız kardeşimle çıkıyordu. Senin bu kızla ne işin var? Ne vurabiliyorsun, ne arabaya binebiliyorsun.
Ne sıkabiliyorsun. Tek lastiklerini patlatıyorsun. Ha bir de şuna da gelmişken birkaç tane araba modu indirdim. Şimdi şuradan bakayım. Size indirdiğim modları göstereceğim. İsterseniz şöyle bir şey var. Burada çok karışık modlar olduğu için isteyene kar modunu, burada gördüğünüz bu kar modlarını, bu çam ağacı modunu, bu evlerin bu şekil böyle süs modlarını, mesela diyelim bak direklerdeki bu ışıklandırma modlarını, arabaların bak diyelim mesela bir arabaya bineyim. Arabalar yolda giderken normal düz kar modunda böyle bir şey yok. Bakın şimdi araba kayıyor. İnanılmaz kayıyor bak şimdi. Bir kere kaydırmaya bastım. Mouse'u klavyeyi bıraktım. Araba kendi kendine kayıyor. Güzel modlar olmuş. Arabaların kayma modları. Böyle yani karda buzda gitmiyor. Bak bak bak. Tam bir drift modu olmuş bu. Neyse in şu arabadan. Bunların modlarını isteyenlere veririm. Bu M4 veya bu M4 modunu. Ondan sonracığımına birkaç şey modlarına bakın. Araba yükledim ben mesela bu RZL Trainer. Bir de size şunu diyeceğim. Bu benim GTA SA normal bir, yani normal bildiğimiz GTA SA ama bakın şimdi. Bu çok önemli. Şu çerçeve limiti oyunda. Yani İngilizce kullanan varsa frame limiter olarak geçiyor. Bu çerçeve limiti ne işe yarıyor? Mesela diyelim bir yerden bir yere atlayacağız. Diyelim mesela şuradan, şuradan şuraya atlayacağız. Atlarken ki o tırmanma animasyonu var ya, hani atlayacağız şimdi böyle bak. Şöyle bir tırmanma animasyonu. Ha bak bak böyle bir tırmanma animasyonunda bazen CJ ölebiliyor. Bazı arabalarda bug oluşabiliyor. Birkaç oyunda teknik sorun olabiliyor. Haritada mesela diyelim mouse'un çarkıyla böyle yukarı aşağı yaptığınız zaman o kadar hızlı olmuyor. Yani laglı oluyor. Oyun laglanıyor. Bug'lar oluşabiliyor. Onun önlüyor. Bakın şimdi. Buradan hatta kapatayım frame limiter'ı. Bak oyun biraz daha akıcı oluyor. Ama bakın şimdi. Bak mouse'un çarkını yukarı doğru kaydırıyorum. Bak bak. Sesi dinleyin bak. Bak olmuyor, görüyor musunuz? Bir de açacağım. Bakın şimdi. Nasıl rahat rahat oluyor. Bu bunu gerektiriyor. Ama şöyle de bir sorun var. Bu çerçeve limitini açtığınız zaman oyun FPS'ini 26'ya sabitliyor. Bu da oyunda sizin oyunu kasmasına, yani oyunun tadı kalmıyor o zaman da. Oyunun kasmasına neden oluyor. Yani bunu Önlemek için birkaç tane mod var. FPS'inizi frame limiter'da 60'a sabitleyen mod var. Bu tür modlar var. Mesela oyunun çoğu hatasını, bu mouse hatasını mesela bilgisayarda yüklediğiniz zaman mouse hatası oluyor. Onu önleyen modlarım var. Oyunu mesela böyle basık değil de CJ basık değil de 1920'ye 1081 şekilde oyunu tam ayarında oynayabilen görünürlük modları var. Bunları isteyenlere atarım. Videosunu da çekerim. İsteyenlere bu yüklediğim modların hepsini bir paketin içine sıkıştırırım. O şekilde atarım. Onun da videosunu çekerim. Bu modların yapım videolarını çekerim. İsteyenler bana yorumlarda belirtsin. Şimdi gelelim asıl olayımıza. <clears throat> Bakın şimdi. Bu kar modunda bir güzellik var. CTRL yani sol kontrol tuşuna basıp sağdaki numpad'deki artı tuşuna bastığınız zaman birinci derece kar, bir daha bastığınızda ikinci derece kar, bir daha yok. Bu 3 derece oluyor normalde de bak 1, 2, 3. Neyse. Bazen 2 derece oluyor, bazen 3 derece ama karın şiddetini yükseltebiliyorsunuz. Ben genellikle 1'de kullanıyorum. Böyle ortam güzel güzel oluyor. Hafif kar. Şimdi şuradan bakalım. Santa Maria Beach'e gideceğiz şimdi. Şuradan Santa Maria Beach'e bir ışınlanalım. Bu ışınlanma olayı da RZL Trainer'a bağlı. Burada bir yerde ev varmış dedim zaten, direkt önüne ışınlanmışım. Bakın. Bu da bir mod mesela. Bu da bir mod. Bu da kar modunun bir güzelliği. Buzlar, sular buz oluyor. Üstünde şöyle yürüyebiliyorsunuz, araba kullanabiliyorsunuz. Ama bu evin içi değişik biraz. Bunu ben çözemedim. Bak böyle soda şeyleri falan değişmiş. Bu evin içinde de böyle bir şey ağacı var. Yılbaşı ağacı var. Buralar falan değişmiş. Bunlar falan. Şimdi gelelim öbürküne. Ha, Burrito. Bir tane araba modu yükledim ben. Birkaç tane. Şuradan Burrito. Ha, bakın. Böyle bir araba. İçini gösteremiyorum. Bende bir sorun oldu. Bu first person modunu, yani birinci şahıs modunu yükledim ama nedense çalışmadı. Kar modunu yaptıktan sonra bende çalışmadı. Yani siz de deneyin. Belki sizde çalışabilir. Neyse ben Grove Street'e tekrar ışınlanayım.
Bende çalışmadı nedense bilmiyorum. Öbür araba modumuz Merit. Bakın bu da böyle bir Renault Megane. Renault Megane güzel bir. Bakın fark ettiyseniz araba gitmiyor ha. Kar modu var ya. Bu da böyle bir mod. Şimdi öbürküne gelelim. M4'ü gösterdim size. Krem rengi tişört. Heh, bakın şimdi. Buradan aktör spawning, appearance, torso. Krem rengi tişörte geleceğiz şimdi. Ha, krem logolu tişörtmüş. Bakın şöyle kuru kafa bir yılbaşı şapkası, bir tişört. Ondan sonracığımına kovboy şapkası. Buradan Hats'e geliyoruz. Buradan kamyoncu şapkası var. Şu ya kamyoncu şapkası dediğim bu ismi, oyundaki ismi. Böyle bir güzel bir yılbaşı şapkası. Bir de şöyle bir tane daha var. Bu da böyle. Ama ben bunu beğendim nedense. Bak bunu daha çok beğendim ben. Görünüşü daha iyi bence. Ondan sonra cığımına bir tane daha arabamız var. Bıçak. Bakın şöyle bir 1967 Chevrolet Impala. Çok güzel araba. Bu arada ben bunu çok beğendim. Bir de arkadaşlar biraz da hastayım nedense bilmiyorum. Normalde ben hiç hastalanmam. Ama hastalandım bugün. Arkadaşım yüzünden yüksek ihtimalle. Neyse. Sokak lambaları. Bakın bunları da göstereyim size. Bunu da alayım. Bakın sokak lambaları böyle değişik. Size gece halini de göstereceğim. Geceleyin çok güzel arkadaşlar. Böyle göstereyim size. Bakın sokak lambaları. Dostlarım. Bir de şöyle bir <laughs> Noel Baba modumuz var. Bu çok güzel. Bakın şimdi konsola. Konsol dediğim yani klavyenizden D 4 F San Ta yazıyorsunuz. Bakın <laughs> böyle bir Noel Baba oluyor CJ. <laughs> Çok komik bu arada bu. Bayağı bir komik olmuş. Yani ben bu modu yaparken çok eğlendim. Böyle dedim şimdi öncelikle dedim al dedim 2025'e girdik. Bu arada Allah hepinizin 2025 yeni yılını sağlıklı, mutlu, huzurlu ve bol kazançlı geçirsin. Buradan böyle Bakın şunun tipine bakın. <laughs> Ben böyle tek bir kar modu indirmiştim dedim. Yılbaşına özel bir kar modu indireyim dedim. Bu arada bu benim kanalımın konuşmayı unuttum lan. Kanalımın ilk videosu. Az Allah bu arada ezan okunuyor. Kanalımın ilk videosu. O yüzden dedim niye dedim video çekmeyeyim, insanlara bu şekil şeyleri sunayım dedim, tanıtayım dedim. Bilmeyen arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim var. Dedim onlara böyle göstereyim. Videosunu da çekeyim dedim. İsteyene yapım videosunu da çekeyim dedim. Böyle güzel yararlı bir video yapayım dedim. Sonra bunları falan ekledim işte, bu gördüğünüz şeyleri ekledim. Bana oyundan attı. Ne alaka lan? Oyundan attı arkadaşlar. Şeyi kapattım, oyundan attı. Ben bu kısmı keserim size. Arkadaşlar çok saçma bir şekilde beni oyundan attı. Az önce bu şey Noel Baba modunu kapatayım dedim, beni oyundan attı. Neyse. Ah yeter. Neyse ben çok uzattım lafı. Böyle de gösterdiğim gibi güzel modlar var. Dediğim gibi isteyene mod teker teker atabilirim istediğiniz modu. Bana yazın, yorumlarda belirtin, yok. Bana deyin şu evlerdeki süsleri istiyorum deyin. Lamba süslerini istiyorum deyin. Yolda kayma, arabaların kayma modunu istiyorum deyin. Yılbaşı ağacı modunu istiyorum deyin. Evin içindeki o modu istiyorum deyin. M4'ü istiyorum deyin. Şapkayı istiyorum deyin. Kıyafeti deyin. Ondan sonra Noel Baba modunu istiyorum deyin. Veya bu yaptığın modların hepsini istiyorum deyin. Bana yorumlarda belirtin. Size videosunu da çekerim. Yapımını da gösteririm. Linkini de atarım video modların, modun. Dediğim gibi öyle güzel bir yararlı bir video olmuştur inşallah. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. <clears throat> Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.